Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda sezon 16 yeni sezon 16 videosuyla karşınızdayım. Ve hızla geçiyoruz. Az kademede bitirdim abi yani bu sezon nasıl oldum? Öbür sezonu hatırlayacaksanız tac olmasın sezon 15. Ödülleri alayım. Oo abi neyim be. Az kademe tekli hiç oynamam zaten. Sadece Avrupa'da böyle oynuyorum. Platin takımından başlayacağız. Abi Tapsu güzelmiş ve part 5. Royal Pass'a kadar yeni maceraya başla. Ben hemen yeni maceraya başla diyeceğim. Zaten Royal Pass'a bakacağız. Ama Royal Pass'ı hemen yüklemiyoruz tabii ki. İkinci hafta yükleyeceğim Royal Pass'ı. Ama abi şu Royal Pass'ı da merak ettim. Hemen şimdi Royal Pass'a girelim. Bakalım ne var. Oh my god. Şunu al. Abi komple metro zaten. Burada iki tane karakter seçimi var galiba. DP var, çok güzel. OC'ler var yine. Sis bombası. Fena değil. Burada ne var? Bir hareket var. Gel gel bana diyor galiba. Çılgınlık. Bu ne? Mutluluk dansı. Oo, paraşüt güzel. Uçak seviyesi güzel. Başka neler var? Oha! Kıyafete bakar mısın? Ne kadar güzel. Abi bir de Uzi getirmiş galiba Uzi. Uzi de güzelmiş. Kafalık çok güzel. Kırmızı bir daha. Abi çanta güzel. Neyse çantaya boş verin ya. Süsleme var. Kask yok mu? Abo. Abo Skale. Yine bu of yüzdeki kıyafet hocam yandık ya. Yemin ederim bak yandık. Şunu da kafa arkandan çıkartalım mısın? Hocam bu nasıl bir kıyafet lan? Hocam bittik ve şu kıyafete bak. Lan şu kıyafete bakar mısın ya? Yani günlük evimizi şeyimizi de alalım. Yine buraya geliyoruz. Yine buraya geldik ve o dükkan her zaman açık diyorlar. Dayıcım tamam da biz bunu dükkana başla. Biz bundan ne de alacağız ki buraya aman avradını.
Evet, tahmin ettiğim şey. Doğru, bu sezon tahmin ettiğim şey. Demiştim bu sezon sezon 9'un kıyafeti yüzdeki Royal Pass kıyafeti. Arkadaşlar bu. Öbür sezon 8, sezon 8'deki kıyafeti getirmişti. Bayağı bir paket açtık. O pakette ben bir kıyafet çıkardım. Aga be. Orada bak kıyafetle. Abi şu çantaya baksana. Acaba şampiyon sırt çantası. Uçak deseni. Pala. Sezon sonra çıkış yapacağız bunlardan da. Şimdi ucuyla. Neyse. Başka bir şey var mı? Buraya bir şeyler gelmiş mi? Gelmiş. Metro RPS metrosu falan bir şey gelmiş idi. Hayırdır var. Aa, bu da bir şey oldu. Yine aynı bölüm, yine aynı bir şeyler. Yani direkt ben ne yaptım abi? Abi metro rap abi yalan bittik ya. Abi biz niye metro Erengel'e taşıyorsunuz? Acaba Erengel'de şu anda ne oluyor? Ben onu çok merak ediyorum bu arada. Niye buraya geldim ya? Bu arada 1600 parçacık yani çok kolay değil arkadaşlar. Ne yapsam lan ben 1600 parçacığı? Şuradan garanti ödül alsam mı acaba her gün tek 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 tek? Yok ya, nerede? Malzeme sandığı şu. Şuradan her sezon ben buraya gelirim arkadaşlar. Her sezon bakın. Dikkate hiç girmeyin. Her sezon buraya gelirim. Buradan bir şeyler almak isterim yani parçacıklı. Ve hocam ben bu sahtesini almak istiyorum. Çok güzel baksanıza. Geli ne kadar? Oh, geli biraz pahalı. Hocam ben bunu almak istiyorum. Yani 6000 parçacık da böylelikle bitti yani. Ben bunu almak istiyorum. Lan yine silah bir desenimiz var. Abu. Abu. Güzelmiş lan. Neyse sesi. Biz yine bir AKM'de ne tava. Tava doğru, tava var elimize. Tava. Şimdi ben akılda söylüyorum. Bu burada ne yazıyor? Metro Royal Pass. Başka bir şey kayıtlı mı? Ben bu Metro Royal Pass'i bir defa denemek istiyorum.
Abi az önce Kaos ve Sergi izledim. Adam 150 bin hoca atırdı. Benim o kadar atırma ihtimalim yok. O da direkt Royal Pass'i açtı fulledi be. Vallahi aga be. Direkt pardon telefon düştü. Ay şey düştü. Direkt telefon izledi be. Biliyorum Royal Pass'i izlemek isteyen arkadaşlarımız da var. Benim o kadar bütçem olmadığı için yapamadım. <sighs> Yine dün gece canlı yayındaydık ama YouTube'da değil. Facebook'ta canlı yayındaydık arkadaşlar. Aa, işte söz olmasa herkes platin ya. Sen ne diyorsun? Söz olmasa herkes platin şu an. Ben dahil herkes platin. Pardon. Bu metro ne? Merak ettim diye giriyorum biraz. Acaba puan veriyor mu? Ver artık ya. 9, 8, 6, 6, 7, Mecazi 700. Hocam. Teşekkür ederim. Ya seni şuraya alayım ben. Hocam bu yeni gelen uçak deseni bakar mısınız? Uçak deseni bakar mısın? Güzel. Gayet güzel bir uçak deseni bence. Herhangi bir değişiklik yok değil mi? Sadece bir değişti. Lan maçta 47 kişi kaldı. Uçakta kalan sadece 47 düştü. Ya bu çatı çok güzelmiş. Sezonu 5 A, o banda aldım. İnşallah bu sezonda bize az kademede oynamak Allah nasip eder. Az kademede oynarız. Arkadaşlar eğer bana arkadaş çıkartmak istiyorsanız arkadaş yatabilirsiniz, kabul edeceğim ama son videomun altına numara şeyinizi yazın, adınızı yazın, yoksa ben aratmasanız nesiniz bilmiyorum. Yani ondan dolayı bir şey yap. Bu ne lan? Nasıl değiştirmişler lan burayı? Bu arada daha sezona girdik ya. Biz bir şey unuttuk. Henüz sezondaki kıyafeti bile görmedim. Platin kademede oynayacağım kendimi. İnşallah bu maç puan verir. Vermesi canım sıkılır. Yapacağım şöyle bir diyelim.
İndik. Ufak bir kasma var ama. Sonra platin kademedeyim. Yani böyle bir sıkıntı olmaz. Ve arkadaşlar bu akşam belki de son akşam olacak. Size tekrardan söylüyorum. Bu akşam saat 8'de Berat Gametr yazıp Facebook'ta canlı yayına katılın. Bu sözü Burak Royal Pass da atacak. 8 Royal Pass kartı. Hatta 2 de benden gelecek, 10 Royal Pass dağıtacağız. Yani canlı yayına gelin. Yani diyeceklerim bu kadar. Ben şöyle bir bitirmeye çalışayım. Oyun çıkışı ikiniz de sizin hemen bir saniye olacak. Şimdi belki ben lobideyim. Ama benim için bayağı bir fazla. Lobide görüşürüz. Daha sonraki kıyafete bakacağız. Arkadaşlar 10 saniye kadar kaldım. Son bir kişi kala da öldüm. Onun için şimdi sezon videolarını aksatmayacağım. Devam edeceğiz. Bu şey bir şey özür dilerim sizden. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda size bir silah kapışı videosu daha gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz. Evde kal Türkiye.